Selamun aleyküm, merhabalar değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Eylül Hanım'la beraberiz.
Evet.
Hatta şöyle şu kamerayı biraz daha yukarı çıkaralım da yüzümüz gözüksün değil mi? Tam, tam cephede. Eylül de kuşunu almış gelmiş şöyle.
Evet.
Omzunda yeni alıştırıyor kuşu.
Evet.
Şimdi değerli arkadaşlar, bugün bu videoyu Temu'dan <laughs> sipariş verdiğim ürünler geldi. Ürünler derken yani bir tanesi mi hepsi mi geldi bilemiyorum.
Evet.
beş tane ürün siparişi vermiştim. Şu an kargo paketi elimde.
Evet.
Şimdi ee, valla bir hayal kırıklığı var bende. Şimdi Temu'dan sipariş verirken böyle çok güzel küreler. Ondan sonra Ayasofya Camisi'ni gördüm. E, Kabe'nin şöyle güzel böyle bir görseli vardı. Ben onları hep üç boyutlu sanıyordum. Meğerse iki D'ymiş bunlar. Yani kazıklandım desem yeridir.
<laughs> Evet.
Vay Temu senin Allah cezanı vermesin dedim. Temu'ya var ya söve söve bir hal oldum. Tabi kabahat benim. İyice incelemeden. Şimdi paket açılışı yapacağım arkadaşlar.
Yazıları okumadım.
Şöyle aşağı doğru eğeyim kamerayı. Heh. Şöyle gözüküyordur umarım. Evet gözüküyor. Tamam. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Açalım bakalım içinden nasıl bir ürün çıkacak.
Neler? Bence bir tanesi geldi çünkü yani hepsi beraber gelseydi yani yoksa kazıklandım mı?
Evet. Eylül Hanım bana bir bıçak gibi bir şey. Heh, açtım ya. Kargodan geldi bu. Kırılmış da olabilir ha. Bilmiyorum vallahi.
Olabilir tahta ya.
Açmadım. Neden sizin gözünüzün önünde açayım diye. Tahta olduğunu nereden çıkardın yavrucuğum?
Aa evet resim. Ama bir tane galiba ya.
Bir tanesi gelmiş. He.
Hayır hepsi.
Yemin ediyorum hepsi gelmiş. Bak. Görüyor musunuz?
Heh, evet.
Allah belanı vermesin Temu. İyice bizi kazıkladı. Kabe'ye bak. Allah rızası için. Görüntüye bak.
Çiçek sandık.
Ben bunu var ya üç boyutlu fanus şeklinde sanıyordum biliyor musunuz?
Evet ben de öyle sandım. Babam bana göstermişti.
Yani verdiğim para haram olsun şu Temu'ya. Hepsi gelmiş. Ben de bir tanesi geldi sanıyorum ha.
Ama baba bence.
Ufak ufak küçük küçük. Yani bunların hepsine bin üç yüz lira para verdim bir de ya. Vallahi billahi ya. Hah. Kabe'miz bu. Bir açalım bakalım. Bunları şöyle şimdi...
Baba ben de birini açayım mı?
Hayır kızım sen açma. Şu an vallahi moralim bozuk. Kazıklandım zaten Temu'dan.
<laughs>
Temu bizi iyice bir dürttü. Bir de bak Temu'ya bak ne yapmış bak nasıl. Güzelce bantlamış, jiletinlemiş.
Bantlı.
Heh, şu işte. Bak. Ah, görünüm bu. Buyur. Böyle bak üç boyutlu gözüküyor değil mi?
Çok üç boyutluymuş.
Bir de şöyle bir altlık koymuşlar. Aha şöyle altlığa takıyor. Bu da altlığa uyarsa bakalım uydu mu?
Uymadı.
Vallahi ona bile uymadı. Heh.
Ha, uydu. Ters takmışsın.
Dur bakayım şöyle deneyelim. Neyse. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu Kabe'miz bu. Bu da altlığı. Bak arkası böyle ha düz. Yani iki D. Bak yandan bak böyle kılıç gibi bak. Heh. Bunu açtık bir. Yani siz siz olun. Ben şimdi buradan paylaşıyorum. Alırken dikkatli olun.
Yani sizin için yapıyorum. Bak kendimi sizin için feda ettim. O yüzden bu videoya aşırı derecede like ve beğeni bekliyorum.
Like
Yorum bekliyorum. Heh. Ben yandım, siz yanmayın. Oo bak şu şelale. Bunu aldım şelale diye. Ne hayallerim vardı. Ha, hayallerim güm oldu. Bak hop gördün mü, tek çizgi. Heh. Bak böyle güzel.
iki de.
Yani resim yani. At çocuk oyuncağı bu.
Evet.
Ya bunlardan bir şey olmaz. Bunu da koy kenara. Bu da bunun ayağıyla beraber böyle. Evet. Şimdi geliyoruz üçüncü ürünümüze. Ayasofya Camisi.
Ne kadar?
Bakalım bir. O nasıl olacak? Şöyle bak göstereyim. Açıyorum. Hem de kırmadan açak bari de bir işe yarasın. Heh.
Hayır.
Buyurun. Ayasofya Camimiz de bu. Şöyle iki boyutlu. Kılıç gibi. Bak hop bu da aynı. Gördünüz mü? Eğer resminde iki D yazıyorsa bir ürünün sakın ha sakın Temu'dan almayın. Benden size dost tavsiyesi. Bunu da kenara alıyorum. Diğer dördüncü ürünümüze geçiyoruz. Bari bir tanesi lan küre gibi geleydi ya.
Keşke.
Değil mi?
İçine sadece çiçeği yerleştirseydik o bile olurdu.
Yani. Yok Temu ucuzmuş bilmem neymiş. Adam bana resmi sattı bu fiyata ya namussuz ya. Vallahi billahi ya. Resimlere bin üç yüz lira para verdim ya.
Oha. Toplam ama değil mi?
He? Toplam, toplam beşine işte.
Toplam mı yoksa tek bir tanesi mi?
Hayır beşine beşine. bin üç yüz bin dört yüz lira para verdim işte ya. Heh. Bak kar küresi gibi duruyordu.
Bence
Ne güzel duruyordu o resimlerde bu. Aha çevir bak.
<laughs> çizgi.
Ha. Bak.
Düz çubuk.
Kazık bu. Ha. Çengeli böyle battı adama. Çık. Bak böyle hop. Çengeli geçirdiler bana. Bak şöyle bak. Gitti. Bu da tamam.
Bence baba sen hata yaptın. O altyazıları okumadan yaptın değil mi?
Yok ya vallahi hiç iki D olacağı aklımın ucundan geçmedi.
Aldın.
iki D'yi de köşeye bir yere yazmış namussuzlar.
Ben arkadaşlar şöyle yapıyordum. E, mesela Temu'ya bakıyordum, öyle öylesine geziniyordum. E, göz yorumlara bakıp bazıları da on, e, görselleri atıyordu.
Son ürünlerim geldi. Sen gözükmüyorsun bir kere, ne anlatıyorsun Eylül? Bak şuradan anlat bana. Ha.
Şimdi
Evet arkadaşlar bu arada bak ha, bir tane daha geldi. Bak bu da böyle tek. Ha. Gördünüz mü? beş ürün. Hepsi ama hızlı geldi. Allah var bak şimdi. Bir haftada geldiler. Bir hafta belki on gün. E, hafif olunca malzeme hazır kazıklamışken gönder. Ben de iade etmedim artık. Bunları alacağım. Artık süs olarak kullanırız bunları.
kullanırız.
Evde çocuklar oynar. Ama o Ayasofya'dan Kabe'yi güzel onları vitrine koyabilirim. Şöyle göstereyim. Hatta şimdi ben bunları güzelce bir kurayım, ayarlayayım. Ondan sonra böyle sıraya dizeyim. Sizlere göstereyim arkadaşlar. Buyurun. Dur. Evet değerli arkadaşlar bakın. Ürünler böyle bak. Şöyle görünce ne güzel değil mi? Üç boyutlu gibi duruyor bak.
Evet, çok güzel ama ya görüntü falan.
Bak görüyor musun? Bak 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 ne güzel. on numara değil mi? Yani.
Dışı sizi yakar, içi beni yakar şimdi. Verdiğim paraya mı yanam? Yoksa böyle dandirikten resim <laughs> aldığıma mı yanam? Ama yine şöyle bakınca bak görüntü de çok güzel. Sanki böyle üç boyutlu havası veriyor. Gördünüz mü? Boyları da aşağı yukarı on beş ile yirmi santim arası. Şöyle yandan baktım bak tek sıra asker gibi bak gördün mü? Bak arkadan da böyle. Evet değerli arkadaşlar. Yani benim bu videoyu izlemeden Temu'dan bu tür şeyler almayın. Yani alıyorsanız da bilerek alın. Bak gördünüz ben size her tarafını ayrıntılı bir şekilde gösterdim. Şimdi başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Bu arada kuşumuzu da gösterelim. Eylül Hanım göster kuşunu. Evet. Ailenin yeni üyesi. Bunun adı ne?
Olaf.
Olaf koymuş Eylül Hanım bunun adını. Hadi bay bay.
Bay bay.
Hoşça kalın.